Arkadaşlar merhaba, İsviçre'den selam, ben Murat. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe, Mart'ın 26'sı. Ben şu anda Zürih'in tam ortasındayım. Arkamda UBS Bankası, sol tarafımda Credit Suisse Bankası. Yani tam bankaların göbeğindeyim. Buradan şimdi sol tarafa doğru gideceğiz. Paradeplatz. Zürih'i biraz tanıyanlar belki bilir nerede olduğumu. Buraları banka, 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 banka. Yani başka fazla söylenecek bir şey yok. İleride tramvay var. Sol tarafımızda Paradeplatz'ın tramvay durdukları yerler var. Ben buradan şimdi sağa doğru gideceğim. Zaten fazla bir imkanım yok. Ondan sonra ileriden buradan sola sapayım dedim ama sapamayacağım. Direkt gideceğiz. Öyle oldu. Buradan direkt gidelim. Ufak bir nehir var. Onun üstünü geçtik. Üstünden geçtik. Tur Nehri. Buradan sola sapmak yasak. Devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz evvel bankaların arasındaydık. Bugün de konumuz para olsun. İsviçre'de maaşlar nasıl? Bu konuyu size anlatmak için söz vermiştim. Şimdi arkadaşlar burada meslek yapan, işe başlayan bir insan en az 4000 frank brüt alıyor. Brüt dedim mi 4000 frank eline geçmiyor. Bu 4000 franktan kesintileri var. Nasıl kesintileri var? Mesela işsiz kalma sigortası kesiliyor. Emeklilik AV kesiliyor. Emeklilik 2 pansiyon kasa kesiliyor. Bir sürü kesintiler var. Yani 4000 frank kazanan bir insan herhalde eline 4600 lira falan geçmesi lazım. Pansiyon kasa emeklilik ikinci emeklilik oluyor. O benim bildiğime göre 25 yaşından sonra başlıyor ve 65 yaşına kadar seneler geçtikçe çoğalıyor. Bu AV dediğimiz ilk emeklilik, o da aynen öyle. Buradan sağa gidelim. Şimdi arkadaşlar diyelim mesela genç birisi inşaatta çalışıyor.
İnşaatta çalışıyor. Diyelim ki mesela adam elektrikçi. Elektrikçinin çok bilmesi lazım. Ondan sonra okulda iyi olması lazım. Şimdi buradaki tuhaf şey, elektrikçi insan arkadaşlar burada mesleği bitti mi? Mesela boyacı bir insandan, inşaatta çalışan boyacıdan daha fazla kazanmıyor. Ama şimdi bu elektrik üzerine çalışan insan ilerletirse işini, yani mesleğinde durursa, aynı yerde çalışırsa bunun maaşı devamlı yükseliyor. Ondan sonra özel mesela teknik işleri var. O öyle bir şirkete girip de orada kendini sevindirirse, iyi olduğunu şey yaparsa, gösterirse onun maaşı orada kısa zamanda yükselebilir. Yani yükselebilir dediğim 5000 olur, 6000 olur, 6500 olur. Devamlı ilerler. Ben buradan sağa sapayım arkadaşlar, istasyona doğru. Ya muhabbet ederken yolları da şaşırıyorum. Evet, istasyona doğru, oradan evet. Mesela diyelim satıcı bir hanımefendi mesleği bitti. Onların maaşları genellikle düşük oluyor. Yani 4000, 4200 öyle başlar. Çalıştığı mağazaya göre ondan sonra seneler geçtikçe tabii zam geliyor. Maaşına yükselme geliyor. İsviçre'de enflasyon fazla yüksek değil. Geçen sene benim bildiğime göre 0,8 veya 9 olması lazımdı veyahut da 6. Bu aralar yani. Burada enflasyon 1,5 oldu mu yüksek oluyor. 1,5, %1,5 yani. Burada enflasyon fazla yok. Şimdi mesela maaşınız 5000 lira, 5000 ve 200 lira patronunuz, müdürünüz 200 lira zam yaptı. Yani iyi bir para almış oluyorsunuz. Mesela ne pahalılaşıyor? Hastalık sigortası her sene biraz pahalılaşıyor. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Buradaki işçi adam, işçi olarak çalışan adam işveren hasta sigortasını ödemiyor. İşçi kendisi ödüyor. Tabii iş sahibi olanlar da kendisi ödüyor ama Türkiye'de mesela aradaki fark veyahut da Almanya'da da aynı. Çalıştın mı çalışan yer senin hastalık sigortanı ödüyor. Hastane paran filan hepsi onun içinde. Burada öyle değil arkadaşlar. Burada kendi sigortanı kendin ödüyorsun. Ondan sonra çeşitli var.
Mesela hastalandın, diyorsun ben fazla masraf yapmak istemiyorum. Masrafın ilk 300 frankını ben ödeyeceğim. Gerisini siz ödeyin. Ona göre daha fazla sigorta ediyorsun. Mesela dersen en yükseği 2500 frank senede ben kendi üzerime alıyorum. 2500 frank, ondan sonraki masrafları siz ödeyin. O zaman daha az sigorta ödüyorsun. Bilmiyorum anlatabildim mi? En yüksek olan zaten 2500 frank. 2500 franktan fazlası yok. Tabii 1000 frank var, 1500 frank var kendini. Ona göre senin aylık taksidin ona göre hesaplanıyor. Ona göre daha az ödüyorsun. Ama diyelim ki mesela hastalandın, 2-3 kere doktora gittin. Bir 700 frank geldi, bir 800 frank daha geldi, bir 700 frank daha geldi. Bu faturaları kendin ödüyorsun. Sigorta ödemiyor. Sigorta 2500 franka geçti mi o üstüne alıyor. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Mesela maaşlarda kalmıştık. Konudan biraz şey oldu. Ayrıldık. Şimdi mesela doktorlar. Arkadaşlar yani gerçekten bilmiyorum doktor kaç para kazanıyor. Ama bana kalırsa maaş olan doktorlar herhalde 20 bin franktan üzeri olması lazım. Onda fazla bilgim yok. Onun için yani onu söyleyemem. Rastgele bir şey söylerim. Onun için diyorum ki 20 bin frank olur. Ama kendi doktor kendi adına çalışıyorsa, yanında da bir kişi çalıştırıyorsa, ona yardımcı olan, onun defter işlerine filan bakan, telefona bakan filan, böyle doktorlar arkadaşlar ayda en az 50 bin franktan aşağı kazanmıyorlardır. Neden? 50 bin frank kazanması lazım ki bu Praxis dükkanının kirasını çıkarabilsin, işçinin maaşlarını ödeyebilsin. Yani 50 bin franktan aşağı yok. Siz onu 200 bin, 300 bin deyin daha iyi. Buradan da bir geçelim. Ya 30'luk yerde 40 gidiyoruz. Buralarını hep 30 yapmışlar ya. 50 idi buraları eskiden. Mesela bir öğretmen. Benim bildiğime göre öğretmenler iyi para kazanıyor. İyi para kazanıyor demek mesela şimdi ilkokul öğretmeni herhalde 8-9 bin frank araları kazanması lazım. Şimdi maaş konusunda İsviçre maaşlarını da yani açıklatmak çok zor. Neden? Burada maaş sırdır. Burada maaşı kimse kimseye söylemez. Bizim insanlarımız, Türk vatandaşlarımız oturur masaya. Sen kaç para kazanıyorsun? Ben kaç para? Ben filanca yerde çalışıyorum, şu kadar alıyorum. Ben filanca yerde çalışıyorum, bu kadar alıyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar burada. Burada kimseye maaşını kimseye söylemez. Sırdır.
Nasıl banka sırrı var? Burada da maaş sırrı o kadar büyük yani. Onun için biraz zor. Onun için ben size aşağı yukarı diyorum, bu kadar alabilir. Mesela burada garsonların maaşları da fazla yüksek değil. Yüksek değil dediysem gene bir 5000-5500 frank alıyordur. Ama onların bahşişleri var. Yani ben burada şimdi konuştuğum zaman garsonlar bana şöyle söylüyor. Yani ayda 800 frankla 1000 frank arası bahşiş yapıyorum diyorlar. Veyahut da berber, kuaför hanımları. Onların maaşları da yüksek değildir ama ona göre bahşiş yapar. Bahşişin iyi tarafı onun vergisi yok. Ama sigortası da yok. Ona emeklilik sigortası ödenmiyor. Ödenmediği için daha az emekli parası oluyor. Yani bir taraftan iyi tarafı varsa görüyorsunuz arkadaşlar, bir taraftan da bir kötü tarafı var. Amca yeşil yanıyor, bas. Bas. Sen buradan değilsin. Ben numarandan anladım zaten. Sen Kanton Schwyz'ten gelmişsin buraya. Ama benim gibi zaman zamanla sen de öğrenirsin. Geçemedik be, kırmızı yandı. Evet, yani böyle. Şimdi mesela diyelim Migros'ta. Migros'ta maaşlar az. Ama sosyal sigortaları falan çok iyi. Migros kendi üzerine alıyor. Mesela emekli maaşı senden 200 frank kesiyorsa kendisi 400 lira ödüyor, 600 lira ödemiş oluyor bir ayda. Yani senin ödediğinin iki mislini kendisi ödüyor. Satıcılar burada yani öbür işçilerle karşılaştırdık mı daha az maaş alıyorlar. Büroda şimdi mesela çalışan bir sekreter kadın iyiyse, birkaç senede orada çalıştıysa, tanıyorsa, işi müşi tanıyorsa, işini iyi yapıyorsa gerçekten yani güzel para alıyor. Güzel para alıyor dediğim zaman ya büroda çalışan bir kadın 6000 ve hatta 6000'in üzerinde brüt, devamlı brütten konuşuyoruz, para alıyor. Mesela tır şoförleri. Tır şoförleri sabahleyin erkenden işe başlar, saat 4'te kalkar gider, saat 5'te hareket eder, daha akşam 7'de eve gelir. Onların maaşları da karşılaştırdığın zaman öbür maaşlarla, öbür işçilerle maaşları iyi değildir. Ama avantajı bir sürü izni vardır adamın. Adamın 9-10 hafta izini vardır. Onların da bazı böyle sezon oluyor, işleri fazla olmuyor. O zaman izine çıkarıyorlar. Ona göre az maaş veriyorlar.
Bir tanıdığım komşu vardı. O da tır şoförüydü. Sabahleyin 4'te gidiyordu. Akşam ta 7'de eve geliyordu. Benim maaşım iyi değil diyordu ama diyordu 11 hafta diyordu izinim var diyordu. Ben diyordu çoluğumdan çocuğumdan oluyorum. Ailemle oluyorum. Bana para mühim değil. Ben ailemle olayım daha iyi. Herhalde aldığı parası yetiyordu tabii. Ve şimdi soracaksınız belki kaç para alıyordu abi? Bildiğime göre 5500-6000 frank para alıyordu 12 ay ve 10 sene sonunda, aralığın sonunda bir de aralık maaşından beraber bir maaş daha alıyordu. Yani 13. aylık. Burada çok işçilerde 13. aylık vardır. Ama bazı şirketler var. Biz diyor 13. aylık vermiyoruz. Bizim maaşımızın içinde. Adamlar vermiyor. Yani mecbur değil. Mecburiyet diye bir şey yok. Ama benim bildiğime göre %80'i 13. aylığı maaşını veriyor. Yani sene sonu geldi mi ya Kasım'ın sonunda ya Aralık'ın sonunda pat diye kontona iki tane aylık gelir. Ve o iki aylıktan da bütün sigortalar kesilir. Yani iki misli kesilir. Zaten şimdi bunun kötü tarafı kesilmesi, iyi tarafı sizin için yatırılması. Böyle yani. Ne kadar fazla emeklilik ödeniyorsa emekli olduğunuz zaman ona göre de emekli maaşı alınıyor. İyi tarafı da o. Şimdi gençken fazla kesilmesini istemiyorsunuz. Ondan sonra insan ihtiyarladı mı, emekli oldu mu tüh be diyorsunuz. Neden o zamanında kesilmedi ki? Şimdi biraz daha alayım da daha rahat yaşayabileyim. Aynı sorunlar burada da var arkadaşlar. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bu maaş durumları burada böyle. Şimdi mesela ben size 6000, 7000, 8000 diyorum ama uf şu kadar para yapıyor filan demeyin yani. Burada şimdi ben biraz evvel Zürih'teydim. Zürih'te mesela bir kahve içtiğiniz zaman 6 frank. Arabamı park ediyorum 2 saat. 2 saat parka 7 lira 50 kuruş veriyorum. Yani çok pahalı. İsviçre gerçekten pahalı bir memleket. Almanya İsviçre'den çok ucuzdur. Ama ona göre de maaşları bizden azdır. Burada ev kirası olsun, sigortalar olsun, su parası, ceyran parası olsun, yeme içme paraları olsun. Avrupa'nın en pahalı memleketi İsviçre'dir zaten.
Tabii maaş ona göre yüksek ama gider de ona göre yüksek. Yani şimdi ben size dedim genç bir çocuk veya kız bu kadar olur. Uf, Türk parası şu kadar yapıyor. Şu kadar senede ben daire sahibi olurum. Nerede o günler arkadaşlar? Yani gerçekten aldığınız gibi bir taraftan geliyor, bir taraftan da burada da gidiyor. Size bir konu daha mesela bir şey daha anlatayım. Şimdi mesela bir aile, iki tane çocuğu var, ufak çocuğu var. Hanımı çalışamıyor evde. Adam diyelim ki 6000 frank para kazanıyor. Fena para değil burası için. Ama iki tane çocuğu var, hanımı çalışamıyor, bir arabaya ihtiyacı var. Bütün sigorta paralarını filan zart zurt ödediği zaman bir kere de Türkiye'ye gelmek ister, izine gelmek ister. Sonunda fazla para biriktiremez bile. Para biriktirmek, rahat yaşamak istiyorsa hanımı da ya yarım gün ya bütün gün çalışması lazım. Onun için çoğu insanlar çocukları bakıma veriyorlar ufakken. Bakıma veriyorlar. İkisi de çalışıyor. Hem hanımı çalışıyor hem kendisi çalışıyor. O zaman bir şeyler yapabilirler. O zaman daha rahat para biriktirebilirler. Arkadaşlar unutmayın, ben hep işçi insanlarımızdan konuşuyorum. Tabii adam bankada büyük müdürlerden biri ise, efendime söyleyeyim 20-25 bin frank para kazanıyorsa ayda. Hatta öyle insanların aylık maaşı değil senelik maaşı var. Senede bir kere para alıyorlar. Adam senede bir kere 300 bin frank alıyor, bitti. 400 bin frank alıyor, bitti. Onun maaşı o. Öyle onları anlatmıyorum. Ben size normal para kazanan işçi, benim gibi, ben işçi bir insanım. Benim gibi insanlardan size muhabbet ediyorum. Evet arkadaşlar, bayağı anlattım, bayağı çene çaldım. Kafanız biraz ağırttım, kusura bakmayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir filmim. İnşallah bazı bilgiler almışsınızdır. Anlatabilmişimdir inşallah. Ben bizim istikamete doğru hareket ettim. Otobana çıktım, Zürih'ten çıktım. Yollarda fazla insanlar yok. Neden? İnsanlar evden çalışma yapıyor bu koronavirüs yüzünden. Onun için yollar bayağı boş, bayağı hızlı hareket edebiliyoruz.